Selam herkese, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi KPSS'ye çalışırken tarih dersini nasıl hallettim, nasıl çalıştım bunlardan konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce bir iki küçük şey söylemek istiyorum. Benim kanalımda sadece KPSS ile ilgili videolar yok arkadaşlar. Vloglar oluyor, kendime uyguladığım bakım kürleri oluyor. Yani hayatımdan kesitleri de paylaşıyorum. Sadece KPSS videoları çekmiyorum. Eğer destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini de açabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şu anda hatta şurada olması lazım. Buraya bir yere ismimi yazıyor olacağım. Bu hatırlatmaları da yaptığıma göre artık konuya geçiş yapabiliriz. Şimdi en başta da söylemiş olduğum gibi KPSS'deki tarih dersi benim gerçekten korkulu rüyamdı ve en çok ama en çok zorlandığım dersti. Toplamda da 27 soru çıkıyor tarihten biliyorsunuz ki. Sürekli tekrar gerektiren bir ders, sürekli not almanız gereken, hatta defter tutmanız gereken bir ders. Biliyorum ki çoğu kişi KPSS'ye çalışırken defter tutmuyor. Çünkü evet haklısınız, birazcık böyle zaman kaybı olabilir ama şöyle bir artısı var. Kendi yazdığınız notları, kendi yazdığınız bilgileri unutma şansınız bir tık daha düşük. Ve tekrar yapmaya başladığınız zaman tarih dersini bitirdiğinizde kendi notlarınızdan, kendi anlayacağınız şekilde yazdığınız için çok daha kolay bir şekilde aklınıza girecek. O yüzden bence defter tutmak gerçekten önemli. Eğer çok geç kalmadıysanız defter tutun. Kendi yazdığınız yazıyı, kendi yazdığınız bilgiyi unutmanız daha güç olur. Ve tarih dersi çoğu kişinin, gerçekten çoğu kişinin çok zorlandığı bir ders. Sürekli ezber olan bir ders ama şu şekilde asla bakmayın. Mesela ben tarih sorularının 27'sinden 20'sini yapsam, 27'sinden 18'ini yapsam olur şeklinde asla bakmayın arkadaşlar. Her zaman hedefiniz 27'de 27 olmalı. Neden diyeceksiniz? Şöyle oluyor. Mesela sürekli denemelerle çözmeye başlıyorsunuz ya çalışma esnasında. Diyelim ki bir denemede siz tarihten 27'de 20 yaptınız ve bu sizin birazcık olsun rahatlamanıza sebep oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. O kıvama geldim gibi düşünüyorsunuz. Yani çok da fazla böyle tarihe daha fazla asılmama gerek yok diye düşünüyorsunuz. Ama sınavda hangi konudan nasıl sorular çıkacağını veya sizin denemede çözdüğünüz gibi sorular mı çıkacak, sizin bildiğiniz yerlerden mi sorular çıkacak bilemiyorsunuz. O yüzden hedefinizi her zaman full çekmek için belirleyin. Çünkü yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani sınavda sizin çalışmadığınız dersten sormayacaklar. KPSS'de tarih dersi için konuşuyorum. Çıkacak olan konular belli ve siz eğer o konulara gerçekten iyi bir şekilde çalışıp hazırlandıysanız da aslında yanlış yapmak gibi bir durumunun olmaması gerekiyor. Çünkü senin çalışmadığın konular dışında hiç bilmediğin konulardan sormayacaklar. Çalıştığın, bildiğin, çalışman gereken konulardan soracaklar. O yüzden hedefini her zaman yüksek tut. Yapamazsın diye bir şey yok. Onu söyleyeyim sana.
En az ama en az 2 tane kaynaktan soru çözmeniz gerekiyor. En az diyorum 2. 3 olur, 4 olur artık sürenizin kalma durumuna göre çözeceğiniz kaynakların sayısını da belirleyebilirsiniz. Bence en önemli noktalardan bir tanesi de bu, sadece tarih dersi için değil, bütün dersler için bir sorunun anlatımlı çözümü olması lazım. Yani sen o soruyu yanlış yaptığın zaman geçmek yerine dönüp o konuyu bir oku, bir cevabını oku önce. Ondan sonra dön o konuyu tekrardan bir oku. Ben neden yanlış yaptım? Burada hangi bilgi benim aklıma girmedi diye tekrardan bir okuman gerekiyor. Yani yanlış yaptıktan sonra işte sallıyorum 27 soru var ya, işte ben 2 tane soru yanlış yaptım diyelim ki. Aa neyse 2 tane soru önemsiz diye düşünerek diğer sorulara geçmeyin, diğer testleri yapmaya başlamayın. Mutlaka yanlış yaptığınız sorunun çözümünü öğrenin, mutlaka okuyun. Çünkü sınavda nasıl bir soru çıkacağını bilmiyorsunuz. Belki de yanlış yaptığınız soru tarzında bir şey çıkacak. Ama sen denemede veya soru bankasını çözerken yanlış yaptığın sorunun çözümünü okumaz, daha sonra gidip konusunu da okumazsan sınavda da yanlış yaparsın. O yüzden bu hataya kesinlikle düşmeyin. Konuyu daha iyi anlamanızı sağlar hem de tekrar yapmanızı sağlar. Şimdi diyelim ki bir konuya çalıştınız. Eğer o konudan eminseniz, içinize sindiyse tamam, sıkıntı yok. Ama diyelim ki deneme çözdünüz, soru bankalarından çözdünüz ama böyle bir türlü içinize sinmedi. Sanki konuyu tam olarak ezberleyemediniz, daha doğrusu ezberlemek değil de tam olarak anlayamadınız, içinize sinmedi diyelim ki. Parçalara ayırarak çalışma metodundan bahsedeceğim. Benim de kullanmış olduğum, hatta tarih dersinde çalışırken çokça başvurmuş olduğum bir metot bu. Mesela Türk İslam Devleti konusuna çalışıyorsun, notunu aldın, sorularını çözdün ama bir türlü içine sinmedi. Ne yapman gerekiyor? Parçalara ayırarak çalışma metodu şöyle arkadaşlar. Önce Karahanlılara çalışıp testini çözün. Daha sonra Selçuklu Devleti'ne çalışıp testini çözün. Kültür Medeniyetleri dersine çalışıp testini çözün. Hepsini yaptıktan sonra genel bir tekrar edip tekrardan bir test çözün. Eskisinden daha iyi seviyede olduğunuzu göreceksiniz. Bu gerçekten denenmiş ve onaylanmış bir metottur. En azından buna bir şans verin. Çok fazla böyle kendinizden emin olmadığınız bir konuda bu metodu bir uygulayın. Ondan sonra daha önce çalıştığınızla bu metodu uygulayıp çalıştığınız yöntem arasındaki farkı göreceksiniz. Gerçekten bu metodu uyguladıktan sonra ben daha iyi seviyede olduğumu fark ettim. Ben de işe yaradığı için sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de faydalanırsınız. Bence bu şekilde çalışmak bir tık daha bana mantıklı geldi. Hepsini bir anda okumaya çalışmak, hepsini bir anda anlamaya çalışmaktansa böyle parça parça çalışıp testini çözmek benim için çok daha faydalı oldu. Şimdi geldik KPSS tarihten hangi konudan kaç tane soru çıkıyor ve hangi konular en önemli konular. Aslında ben bununla ilgili bir video paylaşmıştım. 2018'de hangi dersten kaç tane soru çıktığını anlattığım ve 6 aylık KPSS çalışma programımda paylaştığım bir video paylaşmıştım. Bayağı detaylıca. Ama dersleri tek tek ele alacağım için bu videoyu da dahil etmek istedim. Şimdi ben kağıda yazdım çünkü aklımda tutamadım arkadaşlar. O yüzden buraya bakarak okuyacağım.
İslamiyet öncesi Türk tarihinde 2018'de hiç soru çıkmamış arkadaşlar. Ama genelde ortalama bir tane soru çıkıyormuş. Türk İslam tarihinden ise 1-2 soru çıkabiliyor. Osmanlı Devleti siyasi tarihinden 4 ile 6 soru arasında çıkıyor. Bu konu aşırı geniş bir konu ama en çok da soruların çıktığı konulardan bir tanesi. Bana soracak olursanız bu konuyu özellikle en az 3 kaynaktan çözmeye çalışın. Farklı soru stillerini de görmüş olursunuz. Padişahların ıslahatları çok çok önemli. Her padişahın tüm ıslahatlarını bilmenizin birazcık mümkünatı yok gibi çünkü çok fazla var. Bence en önemli 4-5 tanesini bilseniz yeterli olur diye düşünüyorum. Ve bir kağıda yazın bence. Odanızın da bir köşesine asın. Gelip gittikçe böyle gözünüze iliştikçe okursunuz. Aklınıza daha iyi kalır bence. Daha sonra Osmanlı Devleti kültür ve uygarlıktan 2-3 soru geliyormuş. 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'nden 1-2 soru veya hiç soru gelmeyebilir. Kurtuluş Savaşı hazırlıktan 3-4 soru, cephelerinden ise 5-6 soru gelebilir. İnkılap tarihinden 2 soru, Atatürk dönemi iç dış politika ve ilkelerinden 3-4 soru, Çağdaş Türk dünya tarihinden de 2 veya 3 soru gelebilir. Şimdi burada söylediğim gibi bazılarında hiç soru gelmemiş. Demek değildir ki 1-2 soru gelen veya daha önceki senelerde hiç soru gelmemiş bir konuya çalışmaman gerektiği anlamına kesinlikle gelmiyor. Bunu sakın çıkarma. Çünkü bu sınavda hangisinden soracağını bilmiyorsun ve tek bir soru bile senin binlerce kişinin önüne geçmeni sağlayabilir. O yüzden senin soru seçmek gibi bir lüksün yok. Bunu asla unutma. O yüzden her derse sanki yüzlerce soru gelecekmiş şekilde çalışmaya özen göster. Dediğim gibi hedefimiz 27'de 27 olacak. O yüzden her konu senin için çok çok önemli. Ama bu saydıklarımdan en önemlilerini ben üzerine çizmişim. Osmanlı Devleti siyasi tarihi en çok konu gelen, en çok soru gelen konulardan. Osmanlı Devleti kültürü ve uygarlık aynı şekilde. Kurtuluş Savaşı hazırlık ve cepheleri, Çağdaş Türk ve dünya tarihi çok çok ağırlık vermeniz gereken, en az 3 kaynaktan soru çözmeniz gereken konulardan. Dediğim gibi farklı soru stillerini de görmüş olursunuz. Bol bol tekrar etmeyi asla unutmuyoruz. Bence ilk ay her hafta tarihi tekrar edin. İlerleyen aylarda ise 2 haftada bir, yani ayda 2 kere tekrar etseniz de yeterli olur bence. Yani aslında her hafta tekrar etseniz çok daha iyi olur ama sadece KPSS'de tarihten sınava girmeyeceksiniz. Başka dersler de var. Diğer dersleri de unutmamak gerekiyor. O yüzden ilk aydan sonraki aylarda ben ayda 2 kere de tekrar etseniz olur diye düşünüyorum. Tabii ki tercih sizin. Ve şunu unutmayın, tarih dersi gerçekten çok fazla motivasyon kıran bir ders. Yanlış yaptıkça motivasyonunuzu kıran bir ders. O yüzden hiçbir şeyin motivasyonunuzu düşürmesine izin vermeyin. Çünkü hedefiniz var. O hedef doğrultusunda tam gaz, hiç bıkmadan, usanmadan yürümeniz gerekiyor. Emek vermeniz gerekiyor. Azim göstermeniz gerekiyor. O yüzden sorular yanlış yaptıkça, ki bu olabilir, yanlış yapabilirsiniz. Herkes yapıyor. Motivasyonumuzu hiçbir şekilde kırmıyoruz arkadaşlar. Çünkü çok fazla bilgi var. Hepsini de aklınızda tutmanız imkansız gibi bir şey.
Ve en son şunu söyleyeceğim. İlk başta dedim ya defterinizi oluşturun diye. Bütün konular bittikten sonra defterinizi sürekli karıştırın. Zaten konular bitmiş olacak. Siz denemelere geçmiş olacaksınız. O yüzden o defteri elinizden mümkün olduğunca düşürmeyin. Bir süre sonra ne olacak biliyor musunuz? Hafıza öyle bir şey ki siz sürekli o defteri karıştırdığınızda, sürekli o defteri okuduğunuzda beyin onu kaydedecek arkadaşlar. Ve siz o defterdeki her şeyi noktasına, virgülüne kadar hatırlıyor olacaksınız sınav esnasında. O yüzden bence defter tutmak çok önemli. Kendi notlarınızda okumak çok çok önemli. Genel tekrar yaptıktan sonra sürekli o defteri karıştırmanız çok çok önemli, bilgileri unutmamak adına. Biliyorsunuz ki ben de 2022 KPSS sınavına hazırlanıyorum. O yüzden kendi uygulayacağım metotları, daha önceki sınavda uyguladığım metotları paylaşmak istedim. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Umarım sevmişsinizdir. Böyle bir seri yapacağım. Bugün KPSS tarihi konuştuk. Bir sonraki videoda KPSS matematiği nasıl hallettiğimle ilgili konuşacağız. Ve benim bu video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umuyorum videomu sevmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Umarım bu bilgileri kullanarak çok daha iyi puanlar alırsınız. Gerçekten çok istiyorum bunu. Güzel sonuçlar almanızı, güzel puanlar almanızı çok çok istiyorum. Ve bana geri dönüş sağlarsanız da eğer bu metodu uyguladıktan sonra faydasını görüp görmediğinizle ilgili çok çok sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.